Yükleniyor. Heh. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yaptığım oyunlara bakacağız. Evet, çok mutluyum. Sonic Exe vardan başlayalım. Sonic Exe oyunu yaptım. Sürekli dekor değiştiriyor. Ölü ördek resmi var. Kara, karalama var. Korkunç kırmızılı bir yer var. Kırmızı karalama yaptım bir de. Sürekli dekor değiştiriyor bu. Size öğrettiğimin aynısını sonraki dekor yazısını da ekledim. Sonraki dekor diye bir şey yazıyor bakın. Dekorlar. Bakın sonraki dekor diye bir şey yazıyor. Onu koyuyorsunuz da oluyor bu proje. Bakın bayrağa tıkladığımız oyun şöyle bir şey. Peşimizde Sonic Exe var. Biz de Tails'ız. Anlayın işte. Lan! Bir de oyunda hiçbir şey olmamış gibi. Sonic Exe'nin hızı yavaş. Tails'ın hızını çok hızlı ya ayarladım. Aa, Sonic Exe bir var peşimde. <laughs> Yakalandım. Profili, kostümlerine bakalım. Aa, bir tek bu. Ve ölü ördek dekoru var. Göstereyim. Bu Sonic Exe oyunu hiç hoş değil. Sonuçta korkunç gülüşünü eklemedim. Galacticus diye bir animasyon da yaptım. Konuşan kediler de uzaylı konuşan kedilerin lideri Galacticus. Onu da yaptım. Bir de sarı kuyruk ve Dino'yu da ekledim. Daha isimlerini yazmamış. Üç tane uzaylı var. Evet. Sondaki çıkardığı kadın kız sesini çıkardığı duydunuz mu?
Sonunda duyamadığınız sesi şimdi ekliyorum. Uzaylı konuşan kedi. Sesler. Böyle bir ses. Sesler. Korkmuş ses. Duyamadığınız sesi gösteriyorum. Vallahi da komik. Küçük kız sesi. <laughs> Ay. Şimdi size bir zaman gösteriyorum. Gördünüz mü? iki bin yirmi yılı. iki bin yirmi yılı. Her yer güzel. Ama iki, iki bin iki yüz yirmi iki. Gördüğünüz gibi her yer çıldırmış şehir. Her yer fabrika. Screech Minecraft. Hani Minecraft var ya, onun yerine Screech'e de ekledim. Daha ne istiyorsunuz lan? O sesine Pico çıkarıyor yani ortadaki. Bu kadar. Arkadaşlar bu kukla bir yani sarı kuyruk. Screech'in başrolü. Normal Screech kedi ekledim. Bu da Dino. Benim çizgi roman karakterim. Bu da Pico. Pico Screech'teki bu. İşte bu ortadaki gördüğünüz Pico ekledim. Vallahi uzun sürdü bu videoda yine. beş dakikamızı aldık. Yup videosunu göstermiyorum. Kızmayın. Lütfen. Galacticus'un Dino kaçırdığı üzgün dinozor projesi.
Proje sesi. İkisini de uzaylı kedi kaçırdı. Uzaylı konuşan kediler. Şimdi şeyde kurtardı. Kako. Sen bir kahramansın Kako. Cidden mi? Evet. Bu proje bu kadar. Öbür projesi. Bu sesi uzaylı çıkarıyor bu arada. Yani robot. Bu siyah şey robot. Çıldırıyor bir an. Çok güzel ama projemiz. Evet, Yahya on şarkısı. Bunu da ben yaptım. Adım Yahya Duman. Bir de bizim sınıfta Mustafa diye biri var. Onun hakkında konuşacakmışım da hebeli hübeli. Benim müziğim bu. Gördüğünüz gibi bu projede böyleydi. Yok daha bir iki tane daha proje gösterelim. Sarı Kuyruk'un rüyasını göstermiştim. Oyun iki. Vakka vakka. Vakka vakka'dan sonraki videoda bekleyin. Üç vakka vakka dövdü Dino. Yine Dino'yu ekledim.
Sonraki oyunumuz söylemem. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Lütfen like atın. Abone de olun ya. Abone olursanız ben çok seviniyorum. Ve görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar bu arada kesiyorum. Gaffur'un kanalına da like atıp abone olmayı unutmayın. Gaffur hastalandı. Konuşan kedilerden Gaffur. Şu an hasta. Ama her neyse. Bir iki hafta iyileşiyormuş falan filan işte. Bye bye.